Merhaba, bu videoda kanaryalar yavru çıkarttıktan sonra ne yapmamız gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim nacizane. Şimdi öncelikle eğer eşler birbiriyle anlaşıyorsa kesinlikle ama kesinlikle ayırmayın kuşları. Çünkü neden? Dişi yumurtalar çıktıktan sonra yavruları tek başına elbette bakabilir. Fakat hem kendi sağlığı açısından hem de yavruların sağlığı açısından ayırmazsanız eğer, ki birbiriyle anlaşıyorsa, bak parantez içinde bunu söylüyorum, birbiriyle anlaşıyorsa, herhangi bir kavga, tekrar çiftleşme isteği, herhangi bir kızgınlık durumu yoksa kesinlikle kuşları ayırmayın. Yani erkek kuşu gideyim başka kuşa, dişiye eş yapayım ya da erkek kuşu ayırayım ötsün başka yerde, bu şekle girmeyin en azından yavrular büyüyene kadar. Çünkü neden? Erkek kuş direkt yavruyu beslemese bile gidip dişiyi besleyecektir. Dişinin ihtiyaçlarını karşıladığı zaman yuvanın içinde dişi yavruya daha iyi bakacaktır ve kendi sağlığı da daha maksimum seviyede olacaktır. Elbette ki dişi kuş da inip yuvadan çıkıp da kendi mama yiyip işte yem yiyip yavrulara bakabilir. Fakat çarpı 2 diye düşünün ek olarak. Peki hangi durumlarda ayırmamız gerekir? Eğer ki erkek hala çok kızgınsa, hala böyle çok dik ötündeyse, dişi rahatsız ediyorsa, yuvayı, bazı kuşlarda, erkek kuşlarda huydur, yuvayı bozma girişiminde bulunuyorsa, bakın şu anda mesela yapmaya çalıştığı gibi, ben kararsızım şu anda ayırmak ya da ayırmamak konusunda. Gözlemleyeceğim. Eğer yuvayı bozmaya çalışıyorsa yavruyu tutup da yuvadan atabilir kızgınlıktan. Bazıları mesela yumurtayı kırma şeyleri, huyları oluyor erkek kanaryaların. Böyle durumlarda ve elbette ki çok kavga ediyorlarsa, yani mesela çiftleşmiş de olabilir, eşleşmiş de olabilir, eş tutmuş, yumurtlamış da olabilir ama bu kavgalar ara sıra böyle cereyan edebilir, etmeyebilir. Eğer çiftleşti bunlar, tamam eş oldu mantığına girip de kuşları böyle gözlemlemekten vazgeçmeyin. Çünkü sonradan da kavga etme durumları oluyor. Bazen yem için anlaşamıyorlar, bazen kızgınlıktan oluyor. Dişi kızgın oluyor, erkek olmuyor. Ya da erkek oluyor özellikle daha çok. Dişi olmuyor. Bu sonucunda böyle aşırı büyük kavgalar çıkar. Bu kavgaların sonucunda da yavrular zarar görebilir veya yumurtalar zarar görebilir. Bunun için devamlı gözlemlemek en mantıklı sonucu doğuracaktır.
Peki gözlemlediniz, herhangi hiçbir kavga yok. Yavrular çıktı. Sonradan ne gibi durumlar olabilir? Yavrular çıktıktan sonra belli bir boya geldiklerinde bunlar tekrardan yuva yapma isteği doğacaktır. Bu yüzden de bazı bir takım kavgalar çıkabilir. Bunu da gözlemlemeniz gerekiyor. Önemli. Bu şekilde farklı kuşlarınız da varsa mümkünse birbirini göstermemeye çalışın. Çünkü görürse strese girer. Stresten dolayı da yavruya bakmama, yavruyu yuvadan atma durumlar olabilir. Mesela burada benim bir tane erkek var. Şurada 3 tane ayrı kuşlarım var. Birbirlerini göstermemeye gayret gösteriyorum. Şimdi yavrumuza bakalım bir ne duruma gelmiş. Kızım kalk bakalım. Evet. Ağzını açıyor gördüğünüz gibi. Anladığım kadarıyla karnında biraz doyurmuş. 4 tane yumurtlamıştı. Şu anda tam mevsim olmadığı için hepsi çıkmadı haliyle ama ben normalde bunları eşe atmıyordum. Şöyle bir durum oldu. Çok aşırı kızgındılar. Çok aşırı kızgınlık gösteriyorlardı. Çiftleşiyorlardı vesaire. Daha zamanı gelmeden mecburen şey yapmak zorunda kaldım. Eşe atmak zorunda kaldım. Tabii bunların zamanı aslında Ocak'tan sonra Şubat aylarında başlar çift atma. Diğerlerini atmadım mesela ama bunlar çok fazla böyle kızgınlık gösterince hiç mama vesaire vermeden mecburen çiftleştikten sonra yuva yapıyorken çok da bozmak, şey yapmak istemedim. Ayırmıyordum normalde. Eşe atmadan önce bilmeniz gereken şeylerden biri de dişileri erkeği ayırmanız gerekiyor. Bütün sezon boyunca, pardon, sezon haricinde. Sadece sezonda bir araya getirirsiniz. Ben bunları dişileri ayrı bir tarafa, erkekleri tek tek ayrı bir tarafa ayırıyordum. Çok kızgın olan bu erkekle çok kızgın olan bu dişiyi baktım hani çok boş yumurtluyor. Yani yere yumurtladığında oldu bir iki kere. Bu şekilde erkenden atmak zorunda kaldım. Erken başlamış olduk. Şimdi dikkat etmemiz gereken şeylerin ne diyorduk, sıraladık. İşte erkek kavga etmiyorsa, uyum sağlıyorsa birbirinin yanında kalması çok sağlıklı olur. Ve yavru çıktıktan sonra yapmamız gereken en önemli şeylerden biri mamadır arkadaşlar. Mamada içine havuç çok fazla koymayın, kızgınlaştırır tekrar çünkü. Yumurta sarısı, galeta unu, irmik, bebe bisküvisi. Bu kadar yapsanız bile yeterli olabilir. Diğer başka malzemeleri internetten bulabilirsiniz.
Şu kalamar kemiği olması gerekiyor. Yumurta yaptığı için dişi çok kalsiyum kaybetmiş olacak. O onun kalsiyum ihtiyacını tamamlar. Şöyle kum, kuş kumu olması gerekiyor. Sularını her gün temizlemeniz gerekiyor. Yemleri her gün değiştirmeniz gerekiyor. Havalı havalı olması gerekiyor. Şu anda hijyene çok önemli. Benim kafes şu an leş gibi, çalıştığım için çok fazla uğraşamadım. Birazdan temizleyeceğim. Bunları yerine getirirseniz sağlıklı yavrular büyütürsünüz. Yumurtaların boş çıkma sonuçlarıyla alakalı da farklı videolarım var. Onlara bakarsanız bilgi edinebilirsiniz. Şimdilik yavru çıktıktan sonra en önemli şeylerden biri de strese maruz bırakmayın. Yani çok fazla ilgilenmeyin. Yavru çıktıktan sonra onlar şu anda mesela gördüğünüz gibi gergin duruyor bak. Mahremiyetine düşkün olurlar ve çok stres görürlerse yavruya da çok iyi bakmazlar. Hatta yuvadan bile atma durumları olabilir. Çok fazla ilgilenmeyin. Dediğim gibi gerekenleri yapın, gözlemleyin, kavga yoksa beraber bırakın. Yuvayı bozmuyorsa, bazı erkekler çok heyecanlı oluyor. Kendisi de yuvanın içine yatmak istiyor. Bu yumurtayı da bozabiliyor bazen. Tam ısı şeyinde. Yuvayla yuva yapayım derken yuvayı bozma durumları olabiliyor. İplerle oynuyor çünkü, çekiyor, çıkartıyor falan. Böyle durumlarda da eşleştikten sonra ayırsanız daha sağlıklı olur. Bir de şu var. Mesela yumurta gelmeden 2 gün önce, hadi bir, çünkü tam dişin içinde yumurtanın oluşması böyle 1,5 gün 48 saate yakın bir süre oluyor. Bundan önce 2 defa çiftleşsin böyle tam olarak. Bu bile yeterli olabilir tüm yumurtayı döllemek için. Ama siz garanti almak için tam yumurtlamadan 2 gün öncesine kadar bir hafta yan yana tutabilirsiniz kavga etmiyorsa. Kavga ediyorsa şöyle yapın, ayırın, sabahları salın bir an birinin yanına çiftleşsinler, sonra ayırın, akşamları salın. Tam çünkü onlar çiftleşme zamanları olacaktır o saatler. Eğer kavga etmiyorlarsa gün boyu bırakabilirsiniz. Kavga ediyorlarsa bu dediğim saatlerde çiftleştikten sonra dişi kuşu tek bıraksanız bile tek başına yumurtaya yatıp yavruları büyütecektir. Sıkıntı olmaz yani. Bunun dışında ekleyebileceğim aklıma gelen, bu bakımın devamında da yavrular iyice büyüyene kadar mama takviyesini muhakkak her gün yapın, tazeleyin. Suları her gün değiştirin. Başka ne diyebilirim? Bazı kuşlar çok iyi yuva yapar. Bazıları çok dandik yuva yapar. Bu mesela çok iyi yuva yapamadı. Bu iplerle de oynuyor. Buna dikkat edin ki yavruyu aşağı ipi çekeyim ya da düzelteyim derken yavruyu aşağıya düşürmesinler.
Hassas bir durum. Kanaryalar çok fazla böyle çok kolay yavru çıkartabilen kuşlar değil. Biraz daha hassas, hatta zor diyebilirim bunlardan yavru almak. Çünkü eş tutması vesairesi çok zor. Neyse, bunlar ayrı konular. Sorularınız olursa her türlü her şeyi kanaryalarla ilgili yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.